Genç keman sanatçımız Yiğit Karataş'la müzik kariyeri ve yeni projelerine dair kısa bir sohbet gerçekleştirdik. Sizleri bu sohbetle baş başa bırakırken sağlıkla yeni günde de buluşmayı diliyoruz. Yiğit, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Son olarak Parlayan Yıldızlar serisinde bir araya gelmiştik. Ee, bir ara Ç E V e, sanat dolayısıyla bir araya gelmiştik. Hatırlıyorum. Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası ile olan e, yine buluşma dolayısıyla da konuşmuştuk.
Evet.
Tüm bunları aslında e, anlatalım ama her şeyden önce şunu sormak istiyorum. Bu pandemi dönemi e, senin kariyerini nasıl etkiledi? Çünkü ben Amerika'da okulunun devam ettiğini biliyordum ama galiba mezun oldun her şeye rağmen bu dönemde.
Online mezun olduk. Normalde kep töreni olmasını beklerken her şey bir anda durdu ve bütün okullar tabii iptal oldu.
Ya, evet. Hmm.
Bizi de online e, mezun ettiler, öyle söyleyebilirim.
Mezuniyet e, yine de e, bir, bir aşama daha alınması demek. O yüzden tebrik ediyorum bir kez daha. Şimdi senin müzik yolculuğunu e, hatırlatalım da istiyorum.
Evet.
Çünkü üstün yetenekli çocukların, gençlerin e, yol bulması, onlara bir yol açılması ve her şeyden önce yeteneklerinin keşfedilmesi çok kıymetli. O yüzden e, yanlış hatırlamıyorsam ailende müzikle ilgili olan e, büyüklerin vardı zaten. Ama ondan sonra nasıl gelişti her şey?
Benim kardeşim müzisyen. E, ona özenerek aslında başlamıştım. Oradan bir yolculuk başladı ama ben hala hatırlıyorum hocalarımın söylediğini. Konservatuvara girdikten sonra bu hiçbir e, büyük bir başarı değil, bunu öyle algılama.
Hmm.
Senin e, hayatın bundan sonra başlayacak, zorlu yolculuğun bundan sonra başlayacak diye beni tembihlemişlerdi.
Evet.
Ve gerçekten de öyle. Ben yeteneğe tabii inanan biriyim e, ama onu daha çok yatkınlık olarak a, algılanmasını isterim. Çünkü herkesin bir şeylere yeteneği vardır. Sadece onu iyi kanalize etmek lazım.
Hmm.
Ben de bunu işte öğrencilerim olsun, daha benden küçükler olsun, onlara en iyi şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü küçük yaşta ne yapılırsa e, daha sonra o şekilleniyor. Daha, daha sonra onlara başlamak çok zor.
Bu yolculukta e, Desteklenmeniz çok önemli. Ee, az önce bahsettik, e, Çev Sanat, mecra bulmanız önemli. E, Parlayan Yıldızlar serisi ve Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası.
Hı hı.
Ben e, Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası'yla yolunun nasıl e, kesiştiğini de soracağım. Doğuş grubuyla olan bu e, beraberlik de bir başka deneyim olsa gerek bu süreçte ve tüm bu destekler e, sana ne kattı, kariyerine ne kattı?
Şu an olduğum kişi onlar sayesinde oldu diyebilirim. Çünkü e, insanın karakteri böyle anlarda gelişiyor. Yani bir anda birisi olmuyor. Böyle küçük küçük zamanla e, karakterini geliştiriyor ve Doğuş e, Çocuk Senfoni Orkestrası benim açıkçası ilk e, yurt dışı tecrübemi yaşadığım yer diyebilirim. Çünkü o zamanlarda on bir on iki yaşındayım.
Aa, evet.
Düşünün, daha ailenizden ilk defa dışarı çıkmışsınız ve e, yurt dışı böyle turneleri yapıyordu Doğuş Grubu. Yani o kadar şanslı çocuklardı ki ben size anlatamam. Kendilerine de çok teşekkürler. E, başlıca Oğuzhan Kavruk hocamız, Rengim hocamız e, bizlere çok sahip çıktı ve bizler için büyük bir şanstı.
Hmm.
En güzel yerlerde kaldık, e, güzel yemekler yedik. Bunlar bir kişinin özgüvenini yakalaması için en önemli etkenler diye düşünüyorum. Türkiye'de bunu daha çok yapmak lazım, özellikle bu zamanda.
Hmm.
E, herkesin morali biraz aşağı inmişken bunları hatırlamak, bunların üzerine çalışmak. Ben de sürekli böyle proje üreteyim, nasıl faydam olur dışarıda benden daha gençlere diye düşünüyorum.
Hmm. Hmm.
Çünkü e, yani bana yardım ettiler, ben de şanslıydım. Ben de bunu yapmak zorundayım. Önemli hocalarım, Cihat Aşkın olsun, beraber katılmıştık zaten programımıza.
Evet, evet.
O, o, o benim e, büyük bir yani yol göstericim olmuştur. O insanlar sayesinde işte bugün sizle konuşabiliyorum diyebilirim. Ve bu meşaleyi başkalarına vereceğim inşallah.
Şu önümüzdeki dönemde bilmiyorum, her şey online devam ediyor tabii ama e, projelerin neler, e, yakın zamanda duyurmak istediğin proje olabilir, ne söylemek istersin?
Biz şimdi e, iki kemancı dostumla e, Ozan Sarı ve Can Özsan'la beraber bir yarışma hazırlıyoruz.
Hmm.
E, bunun adını da söylemek isterim burada. Vivaldi'ye dördüncü arıyoruz diye böyle esprili bir projemiz var. Bu Vivaldi'nin e, dört keman için yazdığı konçertosunun üç kemanla biz, e, ben ve iki arka sanatçı arkadaşımla beraber çalacağız ve dördüncüsüne de on bir yirmi bir yaşındaki gençlere e, bir yarışma gibi hazırladık.
Hmm.
Bunlara tamamen kendi imkanlarımızla keman e, kullanımı vereceğiz veya işte tel vereceğiz. Çünkü bunlar biliyorsunuz çok pahalı e, araçlar.
Doğru.
Yani kemandır, aileler yetemiyor. Biz de belki kendi çapımızda böyle bir faydamız olsun diye. Bunu yapan tabii daha büyük kurumlar var, ÇEV gibi. Benim de zamanda yer aldım.
Evet.
Ee, onlar da çok sağ olsun.
Ama daha büyütmek, daha çok yapmak lazım bu tür etkinlikleri diye düşünüyorum. Böyle bir şeyi yakında başlatacağız işte. Umarım daha iyi yerlere gider.
Ben çok teşekkür ediyorum Yiğit, kolay gelsin. Yine projen dolayısıyla da buluşuruz diye tahmin ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok isterim. Çok sağ olun Gülay Hanım.
Görüşmek üzere, hoşça kal.